Hoş geldiniz. Evet. Ses geldi. Ayarlamaları yaptık biraz önce. Şimdi şuraya gireceğiz. Roblox'a gireceğiz. Evet. İnşallah V P N'le girdiğimiz için Erdoğan yanımıza gelip tutuklamaz. <laughs>
Erdoğan ne yapsın?
Bil-, bilinmiyor.
Gerçi orası da öyle.
Bir dakika. Heh. Şunu birazcık şöyle yaptım. Haberin olsun. Hmm. Tamam ben yaparım. Görmemiştim onu. Evet. Rest in Press'te gireceğiz. Neden kimse gelmiyor? Kaç kişi var? İki. Tamam. Şu yorumu kaldırıyor, kaldırıyorum. Ses arttıracağım şuradan. Evet. Yeni gelenler abone olup like atarsanız sevinirim. Gene de söyleyeyim. Yeni gelen yoksa da öylesine. Ya bu mu birinci? Şuna bak.
Beran, biz varız.
Heh.
Benim telefonu unuttum ben.
Tamam bir şey olmaz. Tamam bir şey olmaz. Gizliye almadın değil mi şeyi? Gizliye almadın değil mi? Tamam. Evet. Tipe bak amına.
Ben nasıl gözüküyorum o zaman?
Shake. Evet. Al. Amira. Dedemin telefonu kendi telefonum diye alıyorum. Kendi telefonum nereye gitti lan ben?
Şarkı ses daha yeni yükleniyor. Şunu bir dörde alalım. Bir dakika. Yanında iki kişi var Efe.
Kendin sen
He. Kaç dakika olmuş? Altı dakika olmuş başlayalım. Tamam. Çıktım şimdi.
buradayız.
Tamam. Kapattım ben YouTube. Kawaii. Hani şey. En. En. Amiro. Sesi arttırın. Sesi arttırın diye yorum yaz. Şimdi temamız kawaii. Evet. Ya oyun daha yüklenmemiş ki ya. İçine sıçayım. Evet, birazdan Minecraft oynayacağız. Evet, arttırın. Arttırın şunu. Bir dakika şunu. Şu kullanıcı kanal. Çok şık yapmayacağım her şey. Şunu sabitlenen mesajı değiştire baksın, evet. Kasıyor mu? Of. Yarım saat bunun mu yüklenmesini bekleyeceğiz, Allah Allah. Evet, yine olsun. Kimisininki çok da güzel değil. Evet, kawaii yapmaya çalışıyoruz. Temamız kawaii. Kaç kişi var?
Belki
Ben kendi telefonumdan çıktım. Evet, kawaii kombini yapıyoruz. Çoğunlukla pembe oluyor diye biliyorum kawaiiler.
burada hala etek giyecek.
Ne?
Burada hala etek giyecek.
Tamam, bir şey olmaz. Bunlardan giymeyeceğim. Hmm. Benim oyunun kendisi de kasıyor. Şunu şuraya koyayım. He. Ya oyunun kendisi de kasıyor, Allah Allah. Evet.
Gıcık oyun. Evet. Şunu birazcık daha açık renk yapmam gerekiyor. Bence olmuştur. Mini shake and, and a mirror. Mini shake on a mirror. Mini hand face. Um, Lady Betty. Oo, hala orada mı lan? Çok kaliteli bir yayın.
Geriye gitmiş.
Çok kaliteli bir yayın. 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 Yayın.
Şey, e, geriye gitmiş.
Tamam.
Geriye gitmiş. Olduğu için.
Evet, alttan yorumlarınızı görüyorum. Yorum yok. Kaç kişi var?
Bir.
<laughs> Kapatıp bir daha mı açsak lan acaba?
Daha geriye gitmiş onlara.
Ama altı dakika oldu ya.
Uyuyorlar.
on dakika olmuş. Bence biz bunu akşam açalım.
Tamam.
Ya da olsun ya, devam edelim. Belki insan gelir. Ee, oyundaki karakter yürümüyor diyor. Neden yürümüyor lan bu? Heh, yürüdü sonunda.
Bunu geçtin ya.
Hem, daha ben yüzünü yapmadım ya. Oyun bozuldu ama. Mini shake and a mirror. Many shake on a mirror. Mini hand fast. Um, Lady Betty. Ana kuzusu seni. Evet, saç seçeceğiz. Bunu seçtim, Pikachu. Yanımdaki kişinin diyeceğimi anlayabiliyor. Peki, on a mirror. O hala orada mı lan? Um, Lady. Aa! Yorum yaz. Yaz. Evet, yorum yaz. Shake. N. N. A mirror. Hem anket başlatacağım. Minecraft. Minecraft mı? Roblox. Şey yapma buldum yanlışlıkla. Evet, anketi başlattım.
Bir kişilik oynuyorsun.
Ben konuşsam bir şey olmaz.
İnsan yok çünkü. Lan ben yüz yapmayı unuttum. Yüzsüz kaldım. Of ya, bokum gibi oldu ya. Aman çık buna ya. Şey, kaç kişi var? Gene mi bir? Kapatıp tekrar başlatalım.